İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzel Ayca Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Birbirinden rengarenk paylaşımları paylaşan başarılı oyuncularımız Ayca Ayşin Turan ve Alp Navruz kendi Instagram hesaplarında paylaşımlar ederken ben de bu paylaşımları sizler için düzenliyorum. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.